İzmir'in Torbalı ilçesinde en sıcak mesainin ortasındayız. Burası kıpkırmızı bir sergi çünkü kurutulmuş domatesler hazırlanıyor. Önce dalından koparılıyor. Yine Torbalı'da üretilen tonlarca domates kesiliyor. Sonra da bembeyaz bir örtünün üzerine seriliyor ve bu sergide de kıpkırmızıya Torbalı bugünlerde boyanıyor. Yaklaşık on beş gün kaldı. Bu on beş gün boyunca da o sıcak mesai sabahtan başlıyor, akşama kadar devam ediyor. Tabii bu e, üretimde e, Torbalı'nın çok büyük bir söz sahibi olması anlamına geliyor domatesde. Bir de en iyi kurutma güneşi Torbalı'da. Yani o sıcak güneş e, kimi zaman aslında bizleri bunaltsa da tarımsal anlamda e, önemli bir girdiye sahip olmamızı sağlıyor. Yani bu yıl yüzde on dört arttı ihracat. Avrupa, Amerika, Orta Doğu bizden kurutulmuş domates alıyor. Şimdi e, burada Torbalı Ticaret Odası Başkanı Abdülvahap Olgun'la birlikteyiz. Bir taraftan aslında o kurutulmuş domatesler nasıl kuruyor görüyoruz ama arttı tabii ki ihracat. Ee, ilk başlatanlardansınız, yayılıyor. Şu anda ne durumdasınız?
Tabii bizim coğrafi işaretli ürünümüz Torbalı kuru domatesi. Biz Torbalı Ticaret Odası olarak e, coğrafi işaret aldık. E, ön, ön, öncü olduk. Tüm Türkiye'ye öncü olduk. Bakın bundan sonra buradaki seralar on gün sonra kalkacak, Konya'ya gidecek. Şu anda Urfa'da var, Kahramanmaraş'ta var. Yakında Manisa, Bergama'da da var. Yayıldı Torbalı, bu, bu Torbalı olarak biz tabii tarıma dayalı sanayinin öncü ürünü oldu. Yani tarlamızda bol olduğumuz, bol olan ürünümüzü e, diğer sezonlarda da tüketimi anlamında e, kuru domates en güzel örnek. E, tabii bir de şunu da belirtmemiz lazım. E, bakın çiftçimiz çok ciddi bir emek veriyor. Bu emeğin sonucunda e, bu ürünümüz daha önce salçaya gidiyordu. Bakın bugün salça, bu, bu yıl salça fabrikalarında büyük bir fiyat rezaleti yaşanıyor. Geçen yıl alınan fiyatın altına bir fiyatla alıyorlar. Tabii bu da çiftçimizin emeğini, zararını, büyük bir zarar anlamına geliyor. Ama tabii kurutmada o, o fiyatın iki katı e, bir fiyat söz konusu. E, bu da e, çiftçimize şöyle bir alternatif sunuyor. Bir yere mahkum kalmıyor çiftçimiz. Sadece salçaya mahkum kalmıyor. Tabii bizim ovamızda yetişen domateslerin e, otuz beş bin dönümlük bir arazide domates yetişiyor. Domatesin başkenti Torbalı. E, yetişen e, domatesin yüzde sekseni salçaya gidiyor. yüzde yirmisi kurutma ve e, sofralığa gidiyor. Onun için salçanın payını azaltmamız lazım. Çünkü salça fabrikalarının hiçbir sözleşmelerine uymadı. Ama e, kurutma fabri, kurutmacılar hem ürünün değerini veriyorlar e, hem de tabii ihraç oluyor. Yani burada on üç on dört kilo e, Yaş domatesden bir kilo e, e, kuru domates çıkıyor ve yurt dışına dört beş euroya satılıyor. Ülkemiz için çok büyük bir kazanç.
Çok güzel. Evet. Çok önemli bir girdi. Çok teşekkür ediyoruz. Biraz da yol alalım istiyoruz. Çünkü o kurutulmuş domatesler beyaz örtünün üzerinde kurutmaya bırakıldı. Çok aşırı bir sıcak var ama bu aşırı sıcak işte o domatesi kurutuyor. Bakın burada da kesilmiş, ortadan ikiye ayrılmış ve sonrasında da tabii ki işletmeler özellikle fabrikalarında bunu işliyorlar, temizliyorlar, tekrar yıkıyorlar ve hazır hale getiriyorlar. Biraz önce de e, tabii e, bahsettiği gibi Abdülvahap Bey'in on dört kilo domatesten bir kilo kurutulmuş domates elde ediliyor. Biz de şimdi o işletme sahiplerinden birinin yanında, Hatice Başak'ın yanındayız. Yanınızda da mevsimlik işçimiz var. Nasıl gidiyor mesai?
Çok zor gidiyor aslında. Ee, özellikle şu anda kesim yapan işçilerimiz için zor. Günlük çiftçilerden aldığımız taze domatesi getirip sergimizde e, döküp e, kestiriyoruz günlük bir şekilde.
Berivan çalışsana sen.
Ve e, bu kesimden sonra e, tuzlama e, işlemlerini yapıyoruz. yedi gün boyunca domatesimiz bu güneşin altında kuruyor. yedi